Müge Anlı'da işlenen belki de en kafa karıştırıcı olaylardan birisi olan Şükran Aktaş, Handan Kaya, Nail Ç. dosyasıydı. Hemen hatırladınız değil mi? Ölümünden sonra eşinin ve kızının erkek olduğunu anladığı Handan Kaya, yani kimlikteki adıyla Şükran Aktaş, ölümünün ardından ailesine, Müge Anlı'ya ve bizlere sır dolu bir konu bırakmıştı. Handan Kaya olarak bilinen, kimlikte Şükran Aktaş olarak görülen ama aslında Nail Ç. olan kişi, 60 yıllık hayatında kendisini, iş arkadaşlarını, eşini, ailesini, kızını ve çevresini kadın olduğuna ikna etmiş. Gerçek ancak o öldüğü zaman ortaya çıkmıştı. Yüzlerce kişinin hayatının kökünden değiştiren Şükran Aktaş dosyasını sizler için tekrar hatırlatmak istedik. Takvimler 13 Mart 2017'yi gösterdiğinde her sabah olduğu gibi Müge Anlı'yı açan bizler hayatımızın şokunu yaşadık. Altyazıda da yazdığı gibi böyle bir şey ne görüldü ne duyuldu. Kumburgaz'a başka bir olay için giden Müge Anlı ve ekibi 8 Mart tarihinde önce fenalaşmasının ardından hayatını kaybeden 60 yaşındaki Şükran Aktaş'ın yakınlarının anlattıklarıyla adeta dumur oldular. Çünkü Şükran Aktaş'ın adı dahil tüm yaşadıkları ve yaşanmışlıkları yalanmış. Herkesin Handan olarak tanıdığı 60 yaşındaki kadının ölümünün ardından üstünden Şükran Aktaş isimli bir kimlik çıkıyor. Yani herkesin Handan olarak bildiği kişi Şükran çıkıyor. Ama olayın en ufak pembe yalanı bu. Çünkü ileride daha neler neler öğreneceğiz. Aklınız hayaliniz almaz. Şükran Aktaş'ın ölümünden sonra yapılan incelemede aslında kadın olmadığı, Nail Ç. isimli bir erkek olduğu ortaya çıkıyor. Tabii bu detay ortaya çıktığında 60 yaşındaki kadın yıllarca bir devlet hastanesinde hemşirelik yapıyor ve bir de kızı var. O dönemler 20 yaşlarında olan kızı annesi bildiği Handan'ın akrabalarına ulaşıyor ve akrabalar biz onu en son 12 yaşında gördük. Derken Müge Anlı'ya ya biz ona benzer birini köyde görüyorduk ama kadındı ve hamileydi diyor. Gerçek Şükran Aktaş'a ulaşan Müge Anlı'nın ekibi olayı aydınlattı. Nail Ç. kimliğini kaybeden, çaldıran Şükran Aktaş'ın yerine geçmiş ve bu yüzden 3 çocuk annesi gerçek Şükran Aktaş ölü olarak görünmeye başlamış.
Ama durun, daha bitmedi. Bu sırada Şükran, Handan ya da Nail Ç. hamile olduğunu söylemiş ve kimlikte kızının babası olarak görülen erkeği senden hamile kaldım diyerek kandırmış ve uzun süren bir birliktelik yaşamaya başlamışlar. Burada herkesin aklında yıllarca hiç mi bir şey anlamamış sorusu geliyor. Ama hayır, anlamamış. Beyefendi ve yıllarda kendini Handan olarak tanıtan Şükran Aktaş, kimliği taşıyan Nail Ç. ile yıllar boyunca mutlu bir aile olarak yaşamışlar. Akıl alır gibi değil. İşler burada kızışmaya başlıyor işte. Handan Hanım 9 ay boyunca hamile taklidi yapmaya başlıyor ve 9 ayın sonunda insanlar artık bir bebek bekliyor Handan'dan. Annesinin öldükten sonra erkek olduğunu, babasının aslında babası olmadığını öğrenen ve o dönemler 20'li yaşlarında olan Tansu, olayın ardından bir yıl sonra annesine kavuşuyor. Peki 20 yaşındaki Tansu, Handan Kaya'nın yolu nasıl kesişti? Şöyle anlatalım. Nail Ç'nin ablasının söylediğine göre belli bir yaşa kadar erkek olan ve erkek olarak yetiştirilen Nail, çocukluk yaşlarında ve ergenlik döneminde hep kızlarla oyun oynuyor, onlarla birlikte oturuyor. Bu süreçte aile oğullarındaki değişimi fark ediyor ve baba eğer erkek gibi olacaksan yanımızda dur, evlendirmeyiz seni ama yeter ki erkek ol diyor. Fakat Nail bunu kabul etmeyince köyü terk ediyor. Kadın gibi hisseden ve öyle davranan Nail, 20 yaşında asker kağıdı geldiğinde çok panik olmuş fakat bir şekilde çürük raporu almış. Ablası askere de gitmeyince iyice rahatlayıp işleri abarttı diyor. Tekirdağ'dan çıkıp Kumburgaz'a gelen Nail Ç. uzun bir süre sonra ailesinin yanına gidip ben ameliyatla kadın oldum, biriyle evlendim ve mutluyum diyor. Fakat aile eşten memnun olmamış, yine de belli etmemişler. Bu süreçte ara sıra ziyaretlerine devam etmişler ve Handan Kaya en son gittiğinde ben hamile kaldım, şu an bebeğim 6 aylık diyerek hamileliğini ilan etmiş. Ailesi ve çevresindekiler biraz toplu, kalıplı biriydi, göbeği de vardı. Biz de artık kadın oldu, belki mümkündür deyip inandık diyor Müge Anlı'da. Tabii ki Nail Ç. ne bahsettiği gibi bir cinsiyet geçiş operasyonu geçiriyor ne de bir hamilelik. Bu süreçte bir hemşirenin yanında çalışan Handan Kaya hemşirenin dikkatinden kaçmıyor. Çünkü ara sıra çıkan sakalları orada bulunanları şüphelendiriyor. Çıtayı iyice yükselten Nail Ç. Çapa Tıp Fakültesinde hemşirelik yapmaya başlıyor.
Bu arada şansı da öyle bir yaver gidiyor ki her şey 10 numara. Gelelim Tansu olayına. Tekirdağ Devlet Hastanesi'nde 1994'ün Şubat ayında Aysel isimli kadın duyma ve konuşma engeli bulunan eşiyle birlikte doğuma giriyor. Kız çocukları dünyaya gelen aile 12 saat sonra bir bakıyor ki kızları yok. Görgü tanıkları doğumun ardından hemşire kılığındaki bir kişinin yeni doğan kısmına girdiğini ve kucağında bir bebekle çıktığını gördüklerini söylüyorlar. Yani Nail Ç. bilinen adıyla Handan Kaya, kimlikteki adıyla Şükran Aktaş, Çapa Tıp Fakültesi'nde hemşirelik yapıyor. 94'ün Şubat ayında hastaneden 12 saat önce doğmuş olan bir kız çocuğunu kaçırıyor. O dönem bir süre birlikte olduğu erkeği senden çocuğum olacak diyerek kandırıyor. Ailesini, eşini, kızını ve çevresini kadın olduğuna ikna ediyor ve tüm bunlar yetmezmiş gibi çocuk doğurduğuna da ikna etmeyi başarıyor. Öldüğünde yani olay ile ilgili bir muhatap kalmayınca her şey ortaya çıkıyor. Kızı Tansu ise hayatım mahvoldu, bir yalanın içinde yaşıyormuşum, bir kabusun içindeymişim gibi hissediyorum diyerek yaşadığı acı günleri anlatıyor. Hayatının şokunu yaşayan genç kız, annesi bildiği kişinin erkek çıkmasıyla yüzleşemezken kaçırıldığını öğreniyor ve 20 küsur yılın sonunda asıl ailesiyle tanışıyor. Ne denir, ne söylenir bilmiyoruz. Ama yorumu sizlere bırakıyoruz.